Bastım bakayım. Ha. Gelecek şimdi görüntü galiba. Üç tane adam bir boku beceremedik. Servet Reis.
Üç tane adam bir boku beceremedik.
Ulan bu sefer de benim sesim geliyor. Dur bakayım. Aa ne oluyor lan? Bu ne oğlum? <laughs> Bir şey kopuyor lan. Bu ne oğlum ya? Vay buna. Vay buna. Ulan düştüğümüz hale bak. Neyse beyler böyle yayın yapalım o zaman. Ne yapak? Neyse beyler böyle yayın yapalım. Neyse işte. <laughs> Ne yapıyoruz beyler? Ne yapıyoruz beyler? Dur bakayım. Ulan ne oluyor? Chrome, YouNow Chrome sesini kıs diyor. Chrome, YouNow Chrome sesini kıs. O ne ya? O ne ya? <laughs> Hale bak. Rezillik lan. <laughs> Dur bakayım. Ee, evet beyler ne yapıyorsunuz? Yayınımız güzel mi bakayım? Kaliteli mi? Tabii ki bizim gibi number one insanlar böyle yayın yaparlar.
İnsanlar böyle yayın yaparlar.
Hadi bakayım. <laughs> Bok ettik yayın.
Kapat kapat.
<laughs> Kapat diyorum. Tamam kapıyorum. Tamam kapadım. Evet beyler. Şimdi sadece beni duyuyorsunuz muhtemelen. <laughs> Ulan şöyle mi yayın yapak? Ne yapak?
Ulan şöyle mi yayın yapak ya?
<laughs> Evet beyler konuşun. Ne yapıyorsunuz?
Evet beyler konuşun. Ne yapıyorsunuz?
bir iki üç bir iki üç. bir iki üç bir iki üç. Deneme deneme. Ses bir iki üç. Deneme deneme.
Hale bak, halimize bak.
Hale bak, halimize bak.
beş bin liralık bilgisayar aldık bir boka yaramıyor ya.
beş bin liralık bilgisayar aldık bir boka yaramıyor ya.
Ee, dur bakayım.
Ee,
Dur bakayım. Deneme diyor. <laughs> Rezillik lan. Ah, dur bakayım. Tansiyonum çıktı ya. <laughs> Ee, dur bakayım. Neyse beyler halledeceğiz biz artık yani yapacağız. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Herhalde yapamayacağız. Hadi bay bay.
Hangout'a gel.
Hadi bay bay.
<laughs> Tamam tamam. Tamam hadi.
Tamam tamam. Hangout'a Tamam. Hangout yapalım, YouTube'dan yapalım. Lan Tayfun. Ondan yapalım. Oradan
Tamam oldu. Ee, hadi bay bay bakayım.
Hadi bay bay.
<laughs>